Güçlü limon. Limonlar, güzel sarı rengiyle bahçede bulunan en renkli meyvelerdir. Limonlar biraz ekşi ama çok lezzetli ve içinde büyüyüp daha güçlü olmanı sağlayan C vitamini dolu. Sen de hastalıklara karşı güçlü olmak ister misin? Limonlarla yapılan limonata sıcak havalarda harika bir serinletici içecektir. Çok lezzetli ve ferahlatıcı. Limonlu tatlılarla dostlarla keyifli zaman geçirip yiyebilirsiniz. Eğlence garantili. Tatlıcık ve Ekşicik'in hikayesi. Bir zamanlar Meyve Vadisi'nde Tatlıcık olarak tatlı bir çilek yaşardı. Tatlıcık, herkes tarafından sevilen ve popüler bir meyveydi. Bir gün Meyve Vadisi'ne yeni taşınan Ekşicik adına minik bir limonu gördü. Ekşicik diğer meyvelerden biraz farklıydı çünkü ekşidi ve burun kıvıran suratlarla karşılaşıyordu. Tatlıcık, Ekşicik'in kendini kötü hissetmesini istemedi, bir plan yaptı ve ona yaklaştı. "Merhaba Ekşicik, neşeyle. Seni daha iyi tanımak istiyorum. Belki de birlikte eğlenceli bir şeyler yaşanabilir." Ekşicik bu nazik davranış karşısında çok mutlu oldu. İkisi tatlı ve ekşi birleştiğinde harika bir şeyler yaratmaya karar verdiler. Birlikte bir limonata standı açtılar.
Tatlıcık, limonataları tatlandırmak için şeker ekledi ve sonuç mükemmel bir tatlı ekşi dengesiydi. İnsanlar limonatalarını içtiklerinde Ekşicik'in ekşi tadını çok sevdiler. Artık ona gülümsüyorlardı ve onun da ne kadar özel olduğunu fark ettiler.
Ekşicik kendine güvenmeye başladı ve Meyve Vadisi'nde yeni arkadaşlar edindi. Bu hikaye, farklılıkların bir araya gelmesiyle ne kadar güzel şeyler olabileceğini ve insanların birbirlerini anlayarak ve yardım ederek nasıl harika arkadaşlar olabileceğini gösteriyor. Ve en önemlisi limonun ekşi tadının da bir yerde çok lezzetli olduğunu öğretiyor. Bizimle zaman geçirdiğiniz için teşekkür ederiz çocuklar.